Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte um, Baldi's Basic biliyorsunuz zaten. Um, hem bilmeyeniz yoktur. Um, Baldi's Basic'ın um, hilesini göstereceğim nasıl yapacağımızı. İlk başta bir um, Baldi'yi indiriyorsunuz. Aşağı gidiyorsunuz. Site, sitelerin açıklamasını vereceğim linkte. Ay, açıklamada vereceğim linklerini. Buradan um, hangi şeyinizse indiriyorsunuz. Sonra buradan Aa, şu şeyi yapıyorsunuz. Şu gösterdiğim yeri indiriyorsunuz. <clears throat> İndirdikten indir bir dakika. Ha, indirdikten sonra arkadaşlar gidiyorsunuz buradan. Şimdi aa, ben sizin için tekrar indiriyorum şunu. Buradan aa, şey yapıyorsunuz. Şu Baldi'nin datasına giriyorsunuz. Manage Grid var şurada. Sonra buradaki aa, şu şey şu şey var ya, onu atıyorsunuz. Sonra hedefteki dosyayı değiştiriyorsunuz. Sonra buradan geliyorsunuz. Artık buna ihtiyacınız yok. Bir dakika. Şunu kapat. Tamam. Tamam. Sonra buradan geliyorsunuz. Al oyna diyor. Zaten sonra taba basıyorsun. Taba basıyorsun. Buna istediğinizi değiştiriyorsun. Bak. Mesela burada Baldi'yi değiştirelim. Baldi değiştirme var buradan. Burada karakter sıfır karakter aa, bot. Bak notebook var burada. Yani teleport edebilir. Şu an. Buradan player modifiye falan. Buradan no clip açın. Buradan Steam deyin. Buradan bir de sadece on yapın bak. on. Buradan iki yapın. Sonra taba tekrar oh lan. Buradan evet. Bir oluyor. Aa, buradan şey diyor. Şey, cevap vermiyor. Karakter hiç bu. Evet. Evet. Video bu kadardı. Teşekkürler. Bay bay.